Evet, merhaba arkadaşlar, ben Arda. Wolf Team'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Wolf Team'deyiz. Ee, çarımızı gösterelim. Ee, çarımız bayağı bir kastık. Çarımız e, şöyle yani çok da bir altı yok ayarlarım. Ee, böyle bir çarımız var. Çok yani çok şey de yok. Ee, şöyle bir kurdumuz var. Benim güzel bir kurdumuz oldu bugün. Hmm, bakalım bakalım kim var kim yok. Ee, öncelikle arkadaşlar bugün o bize attı, oyun bize attı, o da bize attı, oyun bize attı, o da bize oyun. Evet, hmm, girelim şuraya bakalım. Kompozisyonuna gelmeli, evet doğru söylemişim. Kompozisyon arası beş santimdeyiz. Evet. Hmm. Evet, hadi hadi. Yeah, let's come on. Uhu. Karışık. Aha lan yaptım. Şimdi onu buraya bırakayım ve bunu seçeyim alayım. Ee, şöyle alırsak bence ama yani güzel bir alta varız diyorum düşünüyorum. Hmm. Şöyle gidersek e, daha demokratik bir isim olacak bence. Bunu şöyle atalım biraz gene. Aha bizdenmiş adam. Evet dediğim gibi. Patlıyordum. Adam ölüyordu. Şimdi bak bu adam ölecek, arkasından ben öleceğim. Çıkta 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 çıkta. Bu adam başka yere hücum yapıyor, adam başka yere. Hadi be, adam uzası adam. Tam pişik tamam tam pişik tam pişik. Nasıl Müslüman var abi? Suriyeli mi ne ya o adam bence? Evet öyle bir şey. Ne yapsam ne etsem, ne yapsam ne etsem. Ne yapsam ne etsem, ne yapsam ne etsem. Böyle bitti, böyle bitti, böyle bitti, böyle bitti. Gelmedi, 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 gelmedi. Ee, normal bir çıkalım. <clears throat> Anadolu, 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 Anadolu.
Yeah. Abi. Karşıdakini oynatıyormuş normalde yani öyle. Hadi yaşayalım. On beş kişiye saldırdık, kaşıkları kaldırdık. On beş kişiye saldırdık, adamları kaldırdık. On beş kişiye saldırdık, adamları kestirdik. Vurduk vurduk olmadı, saldırdık oldu. On beş kişiye saldırdık, vurduk vurduk olmadı. Dayandık direnişe, kafa attık ezin. Çok güzel. Bir sağdan vuruyorum, bir soldan, bir de orta. Person Jackson yanmadı. Araştır. Araştır. Kafiye. Person Jackson yam yamdı. Araştır. Çıkıla, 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 çıkıla. Gidelim vallahi de billahi de yaşayacağım. Geliyor varsın ya dalın. Ulan ben ama ben gelince harekete mi geçti ya? Haberleşen mı? Arda gelince Arda gelince. on beş kişi saldırdık, gücü yetmedi ki bize. on beş kişiye saldırdık, vurduk vurduk, olmadı, kestik kestik, sürkarı. Şunu dalsam sence düştü gitti la. Allah. Oh, bizden biriymiş lan. Anamı görme çok böyle yaptı. Dedim bu kim dedim. Adam, adamın adı ne dedim. Hep can vurayım dedim şuna. Ondan gücüm ona mı yetiyor lan? Ya yemiyor ya. Yemiyor değil mi lan? Hmm. on beş kişiye saldırdık. Vurduk vurduk olmadı. on beş kişiye saldırdık. Vurduk vurduk olmadı. On beş kişiye saldırdık, vurduk vurduk olmadı. Direndik direneceğimiz kadar. F.
On beş kişiye saldırdık. Vurduk vurduk olmadı. Direndik direndik. Kosadı bana vurdu olmadı. Aslında bana vurdu oldu. Ben ona vurdum hiçbir şey olmadı adama. Adam bana vurdu ben uçtum. Gittim yapıştım. Allah rahmet eylesin benden. on dokuz kişiye saldırdık. Biz beş kişiydi. Onlar on dokuz kişiydi. Bizim ağzımızı burnumuzu dağıttılar. Oley oley. Vay yerde yürüme taklası. Lan git lan. Adamın hesabını bozmuyorum. Oldu Ronzo, oldu Ronzo. Ronzo yani. Çat. Adam bir şey yapmış, bir şey yapmış bana. on beş kişiye saldırdı. Vurduk vurduk olmadı. Direnişe katıldık. Aç bakalım. Anam kaç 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 cana bonca ya. Şimdi en iyisi şunu çıkıp bunu dalım şik. Çat mı çekeceğim? Çap. Nerede adam? Jiglop. Sıktım aslında ben. Sıktım ama sonra sıktım. on beş kişiye saldırdı. Ona hiç yok. Ona pardon ne çat. Anında Pedro Gomez'i gitti. Allah rahmet eylesin ona. Artık onda bir cenazesine gideriz. Bir iki alay çekeriz. Oldu bitti alay. Ondan sonra çiv çiv çav çiv. on beş kişiye saldırdık. Vurduk vurduk olmadı. Tabancayla saldırdık. Zor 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 kaldırdık. Ben nereden Pedro Gomez görüyorum ha. on beş. Aa ölmedi lan. Tırrik. Va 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 va. Va va. Aa gel gel. Gel boş. Ne kadar turrik bir adam. Adam hiç görmedi, adam buradan basıp gidiyor sanki. Şu aslında şuradan da şöyle giderse vurabilirim aslında şuraya kadar. on beş kişi saldırdı. Ne oldu ne oldu bilemedik. Aslında şuradan bakabilirim. On bas git lan. Gerizekalı çıkmışlar adam. Sandığımdan akıllı yani. on beş kişiye saldırdı. Ben, ben mi öldürdüm? Ya. Ne öldürdüğüne seviniyordum ama. Sen bas git lan.
Ee, yedi dakika sonra kapatacağım mı? Aslında aksaklık oldu. Ee, yedi dakika kaldı diyor ama böyle bir şey. Allah. Biz kısıyor sorduk, vurduk, vurduk. Saldıracağım bir alt demiş. Ona Pedro. Ya öldürüyorum öldürüyorum oyunda bir alt saymıyor ben. Benim adım Muhattin. Çıkırap. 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 Aslında başlasa, başlasa aslında biz alma şansımız bayağı çok. Hmm, adam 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 başlasın. Ama biz fullden bence yeneriz. Bu adam başlayalım başladır artık böyle. Evet dediğim gibi bu bak e, şu arkadaşlar e, şuradaki bu bin K P. Ben bunu bir ara e, bin P biraz ama biriktirinize göre ben buna girdim ama satın alamıyoruz. Bunun için arkadaşlar ikili tüp rütbesi gerek. E, bu aslında arkadaşlar bin K P ama ikili tüp rütbesi gerek. E, e, evet işte ben dediğim gibi e, ben ona bir ara şey yapmıştım. E, neydi onun adı? Adam, eh, evet oyuna başlarken verildi, ben, ben bin, bin K P biriktirmiştim. Alacağım dedim, alamadım niyeyse bir şey oldu bana. Anam bayan dengi aradı. Ona gel bay bay verecekmiş de. Anneanne vermiş de. Arabası işte. Bunlar enişte olan enişte. Dalsam mı ki? Dalacağım. Dalacağım. Headshot vuruyorum, adam saymıyor ya. Alır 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 adam orada. Adam bıçaklasam ne olur, bir yaptırmaz. Gel gel aldı, biz orada yokuz değil mi? Biz burada yokuz. Ben daha burada bile değilim değil mi? Gerisi.
Böyle beyni beyni gelmiş. Ben beyinliyim. Benim adım beyinli. Benim çok güzel beynim var. Siz adama tehlike, adamı kaça kaçta alıyorsunuz. Ben de oradan size... Bak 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 karakteri bak, karakteri bak. Karaktere bak, tipe bak. <laughs> Bir adam herkes. Olur olur. Olur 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 orada adam. Atsak şuraya bir tane hallederler bence. Adamlar baba. Hadi lan yakalayacak mı o pisliği? Ben de pis yakalayayım. Bu adam geldi. O benim babamdı. Gerizekalı abi. Kaç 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 canına Porsche baygardı. Aslında buradan gitmek kötü fikir. Adam herkes seni görüyor. O kadar bizi gördü. Onu görmedi, beni gördü. Deli canım var. Ben de çok güzel duruyorum ama ben uzaktan. Uzaktan abi sıkayım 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 sıkayım. Ha, sen orada dur canım benim. Sen koru bizi koru. Ana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Abi ne kadar ne kadar dürbüncü bir çocukmuş. Hadi la be. Yoksa var ya iyiymişim aslında şöyle. Böyle adam herkes tak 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 diye kesiyor herkese. Ama lan Pedro Gomez ya. Ama ihtimalim o da bomba oturdu. Oha bomba oturdu. Hangi saf girdi buna? on beş orduya. Pedro'yu buraya çekmeye çalıştım. Ondan oldu. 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 Bir can bile gitmedi. Yuh. Abi kimse şuraya bakmamış. Ben bile bakmamış. O kadar sinsi gelmiş adam. Adam bizi ayakta öte bizim adam.
Altı yaşından beri bunu izliyorum. Yaklaşık kadar dünya arabada ve benim de sanırım altında bütün teknolojisine ait bir karakter geliyor.
Üf. O ne ya.
Sen anlayabildiniz mi? Logo bizi Güney Londra'daki bir restorana kadar götürdü. Evet, teşekkür. Sen de pes etmeye değil. Senin fotoğrafın da yanında. Anladım.